Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişme ile karşınızdayız. Diyarbakır, Diclekent Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde görev yapan diş hekimi Ferhat Alabalık'ı Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasını gerçekleştirdi. Biz de buradan Diyarbakır Diclekent Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde görev yapan diş hekimi Ferhat Alabalık'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef koronavirüs ciddi derecede can almaya devam etmekte, vaka sayıları, vefat sayıları ciddi seyrini sürdürmekte. Bundan dolayı lütfen alabileceğimiz önlemlere, kurallara dikkat edelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.